Kurtarılmış topraklar. Sen topraktansın ve herkes bir parçan. Bazen geçip gittiğin, bazen karşılamayı beklediğin, bazen de şimdilik beraber olduğun bir parçan. Belki dökülen yaprakların, belki çıkmaya hazırlanan filizlerin, belki de sadece şimdi, şu anda rüzgarla dans eden kolların. Belki toprağındaki tohumun, belki tohumunu besleyen toprağın, belki de şu anki çiçeklerin. Eğer bir gün sen de anlarsan her şeyin senden ötürü olduğunu, tohumunu da, toprağını da, çiçeğini de birlersin. Ve sonra bir zaman bir derviş gelip sana sorarsa annen baban var mıdır diye, o zaman sen de dersin ki derviş baba, annem babam topraktır. Annem babam topraktır.